Koşuyorum hızla, önümde durma. Düşmem asla, kalbimde kurşunla. Savaşım bitmez, yolumda fırtına. Sırtımda yük var, yanımda dostum da.
Sokakta büyüdüm, yollar hep çukur. Düşmek de var ama kalkmak hep gurur. Gözlerim açık, önümde puslu. Ama ben gördüğüm ışığı buldum. Dediler dur, dedim hayır. Kaderim yazılı değil, kalemim kayar. Her dize silah, her beat ayar. Düşmanım çok ama hepsi yanar. Geceler uzun, sabahım duman. Dostlarım gerçek, yalanı tanımam. Önümde yollar, yanarım inan. Küllerim yükselir, gökyüzü tamam.
Koşuyorum hızla, önümde durma. Düşmem asla, kalbimde kurşunla. Savaşım bitmez, yolumda fırtına. Sırtımda yük var, yanımda dostum da.
Sözlerim ateş, yakarım sahneyi. Gerçekler bende, sahteye mani. Beni bilen bilir ve bitmiyor mani. Kalemim serttir, kırarım tarihi. Beni denedin ama olmadı bro. Bendeki güç sanki volkan gibi yok. Kırıldı zincirler, önümü gör. Düşmanım çökerken ben hep özgür. Yanımda yoldaş, yüreğim geniş. Hedefim büyük, asla küçük iş. Sahte yer yok, gerçek hep iş. Ve ben bu oyunda en büyük giriş. Sokakta büyüdüm, yollar hep çukur. Düşmek de var ama kalkmak hep gurur. Gözlerim açık, önümde puslu. Ama ben gördüm ışığı buldum. Dediler dur, dedim hayır. Kaderim yazılı değil, kalemim kayar. Her dize silah, her beat ayar. Düşmanım çok ama hepsi yanar. Geceler uzun, sabahım duman. Dostlarım gerçek, yalanı tanımam. Önümde yollar, yanarım inan. Küllerim yükselir, gökyüzü tamam.
Koşuyorum hızla, önümde durma. Düşmem asla, kalbimde kurşunla. Savaşım bitmez, yolumda fırtına. Sırtımda yük var, yanımda dostum da.
Sözlerim ateş, yakarım sahneyi. Gerçekler bende, sahteye mani. Beni bilen bilir, ritmim ani. Kalemim serttir, kırarım tarihi. Beni denedin ama olmadı bro. Bendeki güç sanki volkan gibi yok. Kırıldı zincirler, önümü gör. Düşmanım çökerken ben hep özgür. Yanımda yoldaş, yüreğim geniş. Hedefim büyük, asla küçük iş. Sahte yer yok, gerçek hep iş. Ve ben bu oyunda en büyük iş.